Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bildiğiniz gibi Project Euler'daki soruları çözüyorum. Şu anda problem on altıdayım. Ve kaç aydır ara vermiştim bu soruları çözmeye. Sonra tehdit mesajları almaya başladım. Seriye devam et artık diye. <laughs> Öylesine büyük bir grup izlediği için beni devam edeyim istedim. Diyor ki soru bize iki üzeri on beş otuz iki bin yedi yüz altmış sekizdir. Ve bunların digits'ların yani basamaklarının toplamı yirmi altıymış. What is the sum of the digits of the number iki üzeri bin diyor. iki üzeri binin basamaklarının toplamını sormuş arkadaşlar bize. Yapmamız gereken şey ne burada? iki üzeri bin gibi devasa bir, nasıl diyeyim artık buna, üst, eh, üstel sayı deniyordu. Üstsel sayıyı nasıl kodlayacağım, nasıl algoritmasını kuracağım, bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önceden hatırlarsınız bir tane soruda toplama işleminin algoritmasını yapmıştık. Na, nasıldı? Soru şuydu galiba: elli basamaklı yüz tane sayının toplamının ilk on basamağını soruyordu soru bize. Nasıl yapıyorduk biz bunu? Topluyorduk. Carry oluyordu. Değil mi? Sonuçta bir basamak buraya yazabilirdik. Toplamının mod onunu buraya yazıyorduk. Sonra carry oluyordu. Carry'nin şey, bilmem kaçını şuraya yazıyorduk falan. Sonra buraya topluyorduk. Sonra aynı şeyleri devam ettirip duruyorduk. Burada da aynısını yapacağız arkadaşlar. Bu sefer toplamını değil çarpmayı algoritmaya dönüştüreceğiz. Çarpmada ne yapıyoruz? Burada atıyorum basamaklarımız olsun. Bu sefer iki olsun. Mesela iki ile çarpacağız. Sorumuzun bizden istediği gibi. Bu sayıyla çarpıyorum. Bu sayıyla çarptım. Atıyorum buradaki altı sayısı olsun. on iki oldu. Mod onunu buraya yazacağım. Sonra geri kalan yani ona bölümünü on iki idi. ona bölümünden bir kalıyor. Biri de carry olarak devredeceğim. Sonra ikiyi bununla çarp, aynı işlemi burada devam ettir. ikiyi bununla çarp, devam ettir, devam ettir derken bu şekilde çarpma işlemini yapıyorduk, öyle değil mi arkadaşlar? Çarpma işleminin fonksiyonu bu. Biz bunu kodlamaya dökeceğiz. Kodlama dilinde bunu tarif edeceğiz. Gelin başlayalım. Artık biliyorsunuz arkadaşlar, bunu tekrar etmeyeyim. Veri tiplerini saymayan sayıları biz array'ler yoluyla tanımlıyoruz. Array'ler yoluyla topluyoruz. İşlemler yapıyoruz. O yüzden array'ler bizim sayı tanımlamamızda, sayı oluşturmamızdaki en güzel unsurlardan birisi. Yani Python gibi dilde bu otomatik olarak yapılabiliyor. Veya Java gibi veya C gibi daha katı kurallı dillerde, Java'dan tam bilmiyorum ama C'de böyle olduğuna eminim. Bu işlemleri sizin yapmanız gerekiyor. Bu array'e atayıp array'de sayı işlemini yapmanız. Bunu demişken sonra söyleyebilirim. G M P diye kütüphane var arkadaşlar. G M P nokta H. Bu standart bir kütüphane değil. Bu sonradan oluşturulmuş, yazılımcılar tarafından sonradan oluşturulmuş bir kütüphane. Bu kütüphanenin içinde veri tiplerine sığmayan bu tarz soruları tıpkı Python'daki gibi otomatik olarak fonksiyonlar yardımıyla işlem yapabilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Yani direkt olarak buradaki fonksiyonları kullanarak da bu soruyu iki üzeri binin değerini bastırarak, bastırarak derken yani bir array'in içine atarsınız, yine bir string'in içine atarsınız, string'de toplarsınız. Toplamak için tabii ki de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yani bu tarz yine çok daha soruyu kısaltarak G M P H kütüphanesinden de yararlanabilirsiniz. Tabii ki ben bu kütüphaneye yararlanmayacağım. Çünkü çok fazla kolaylaştırıyor ve bence bu soruların amacı zaten hani en hızlı nasıl çözersin çöz bakayım değil de daha mantıksal, daha algoritma kurma yoluyla çözmek olmalı.
O yüzden hemen başlıyorum. Int numbers array'imi tanımlıyorum arkadaşlar. Ne kadar uzunluğu olsun? dokuz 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 yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yeterli herhalde bu. Tamamdır. Eşittir. Array'deki tüm terimlerimi sıfır atıyorum. Okey. Sonra integer, hemen değişkenleri tanımlayalım. Integer i, j, başka n tanımlayalım. A tanımlayalım. P O tanımlayalım. V, W tanımlayalım. Carry tanımlayalım. Hatta şimdiden sıfır eşit diyelim. Temper tanımlayalım. Bunlar biliyorsunuz zaten olması gereken şeyler. Açıklamaya gerek yok. Carry ve temper niye tanımlıyorum? Bir de sum'ı tanımlayalım. Sonuçta sayıları toplayacağız. Sonra numbers i'min i demişim ya. Birinci pardon sıfırıncı terimine bir atayım arkadaşlar ben. Niye? Çünkü sıfırlarla biliyorsunuz bir sayı oluşturamazsınız çarparak. Haliyle ilk başta bir ateşleyici olması lazım. Oraya bir yazmam lazım arkadaşlar. Bir atamam lazım. Sonra printf enter the e, number and power diyelim. Okey. Çok güzel. Şimdi scanf'te bunu alalım. Scanf yüzde d ters slash n yüzde d hangisi sayı n'e alalım. Bir de po'yu alalım. Mükemmel ötesi. Şimdi hemen for döngüsünü yazmaya başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar şeyi temayı değiştirdim, belki fark etmişsinizdir. Yani ben bunu nasıl değiştireyim bilmiyorum diyorsanız ben de yani rahatsız oldum artık beyaz temadan. Şurada neredeydi o? Ha, editör ayarlarından değiştirebilirsiniz. Ben hangisini seçmiştim hatırlamıyorum. Yazmıyor da burada. Ha. Ha, şunlardan birini seçmiştim ama seçersiniz işte, bulun ya. Kendiniz bulun amk. Ben ne uğraşıyorum. Yani öyle merak ederseniz de açıklayayım istedim onu da. Şimdi bir de A değişkeni tanımlamıştık burada. Onu şimdi açıklamayayım ya. Merak edin. <laughs> Onu şimdi açıklamayayım. Şimdi for döngüsünü yap başlıyorum arkadaşlar. Algoritmayı yazmaya. C, C nereye kadar gidecek? Po'ya kadar gidecek. Tamamdır. Ve C artı artı. Nedir peki bu? Yahu niye artıyı koymuyorsun? E, nedir peki bu? Bu arkadaşlar işte Po kadar, yani C'yi Po kadar götürüyorum ki power'ımız ya bu. Örneğin sorudan bizde istenen bin. bin kadar çarpacağım bunun içerisinde. Okey. Carry her girdiğimizde sıfır eşitlemeli tabii ki. Çünkü zaten önceki çarptığında carry'yi sonuna kadar götüreceği için benim o carry ile bir işim yok. O carry'e bir ihtiyacım yok benim. Tekrardan bir for döngüsü yazıyoruz. Bu sefer de işte size demiştim ya mantığında, yani çarpmanın mantığı nedir? Şimdi burada şu ilk for döngüm benim arkadaşlar. Bu ikiden kaç defa çarpacağım? bin defa. O ilk for döngüm onu gösteriyor. Bu ikinci for döngüm ise buradaki iki sayısını her bir değerle çarpmak için oluşturulan for döngüsü. Okey.
I eşittir sıfır. Şuradan i küçük eşittir a çarpı neye kadar gitsin? Po'ya kadar gitsin. Okeydir bence. Değil mi? Okeydir. Ve i artı artı. Şimdi a çarpı po'yu anlamadım diyorsanız onu sonra açıklayacağım size sonra. Şimdi temper eşittir. Neye eşittir temper'ımız? N çarpı numbers i'ye artı carry'e. Mükemmel. Şimdi burada numbers i'miz neye eşit olacak? Temper dokuzdan büyükse eğer direkt ne yapacağız? Temp, şu, tabii ki şunu soru işareti unutmayacağız. Temper mod on mod on atayacağız. dokuzdan küçükse zaten direkt temper atayabiliriz manasına geliyor bu. Niye tempered yazıyorum sürekli ya? Neyse. Carry de her seferinde ne yapacağız? Böleceğiz. Temper bölü on. Öyle değil mi? Zaten carry'nin mantığı budur. Zaten şunu arkadaşlar, yani daha önceden de çok fazla yazdık diye hatırlıyorum ben bunu ya. Çarpmadan, toplamadan tutun. Ya yapma, yapmanın yolu bu. Sadece bölme ve çıkarma da farklı. Yapmanın yolu bu arkadaşlar. O sayı oluşturmanız, o işlemleri yapmanız için o matris, zaten buna sayı atıyoruz ya. Bunu yapmanızın yolu bu arkadaşlar. Yani bu zaten çok bilindik bir yöntemdir. Zaten bilindik bir yöntem üzerine çözüyorum aslında bunu. Böyle çok farklı olalım, aykırı olalım diye bir yöntem çözmüyorum. Çok bilindik bir yöntemdir bu C'de. Bu normal çarpma işlemini sonuçta ilk kez herhalde <laughs> algoritmaya döküyor olamayız, öyle değil mi? Haliyle bu çok bilindik bir algoritmadır. Onun için ne yapacaktık? Ha, şunu açıklayacaktım ben size. A çarpı P O. Şimdi niye A çarpı P O yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar burada? Şimdi arkadaşlar bana bu değerleri veren arkadaş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun bininci üstünü sorabilir. Veya işte beşin bininci üstünü sorabilir. binin bininci üstünü sorabilir. yüzün bininci üstünü sorabilir. Haliyle her bir sorduğunda da o bu değişkeni, bu sınırları öyle bir ayarlamam lazım ki değer kaçırmadan benim bu array'imdeki tüm sayıları, tüm gerekli sayıları diyeyim, tarayarak bu işlemi yapabilmem lazım. Tabii arkadaşlar gerekli sayı dedim, bakın dikkatinizi edersen. O gerekli sayıyı ayırt edebilmem için benim ne yapmam lazım? Buraya bir if kurarsam eğer tüm gerekli sayıları ayırt edebilirim. Ne yaparım? Carry eşit eşittir sıfır ve eğer numbers in eşit eşittir sıfırsa öyleyse sen do nothing man. Sen do nothing. Değilse ise sen şu alttakini yap. Peki bunu niye kodladık? Şimdi arkadaşlar Bizim en başta matrisimiz nasıl? En başta hepsini sıfır atadık biliyorsunuz. Şunu ben hemen şurada göstereyim size. Şimdi en başta aslında bizim matrisimiz nasıl? sıfır, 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 sıfır diye bu bayağı bir gidiyor bu sıfırlar. Kaç, ne kadar gidiyor hatta bakın. dokuz bin, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz basamak boyunca gidiyor. Ve en sonunda bir tane birimiz var. sıfır, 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 sıfır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Mesela iki ile bu biri çarpıyoruz. Burayı tekrar iki, dört, sekiz, on altı oldu. Bakın basamak arttı. Carry ile arttırdık. on altı oldu gibisinden böyle devam edeceğiz. Tamam da mesela ben bunu her seferinde bu ikiyi en sondaki sıfırla bile çarpmaya çalışırsam çok fazla süre istemez mi benden? Çok fazla yani gereksiz yere bilgisayarı yormuş olur. Öyle değil mi? O yüzden ne yapmam lazım benim? Benim gereksiz elemanlarla bu sayıyı çarpmam lazım. Gereksiz eleman nedir? Eğer numbers i'm sıfırsa ve carry'm de sıfırsa sen buraya gitme abi. Anladın? Şimdi bakın en baştan başladık biz. Yani iki, birdi, iki oldu değil mi? Şimdi burada sıfır var. Buradaki sıfırla çarpmayacak. Niye? Çünkü buradaki numbers i'm sıfır. Öyle değil mi? Numbers birinci terimim. Şunu, şu burası sıfır ya. Sıfırdan başlıyor. sıfır. Birinci terimim sıfır. O zaman birinci terimim sıfır dedik. İlk koşul, yani daha doğrusu ikinci koşulu sağladım. Carry'm sıfır mı? Evet. biri ikiye çarparsanız ne olur? iki olur. Carry kalmaz. Carry'm de sıfır. Öyleyse sen do nothing man. Sen do nothing. Eğer bu böyle değilse, örneğin atıyorum on altıdaki gibi ise iki, altı, iki oldu. Elde bir kaldı. iki çarpı bir, üç olacak. Yani sen burada da çarpacaksın. Niye? Çünkü burada numbers benim sıfır değil, carry'm de sıfır değil. Yani else'e girdi. Bunlardan herhangi birisi de sağlanabilir. Mesela benim carry'm sıfır olmayabilir ama numbers'im sıfır olabilir. O zaman yine else'e gireceksiniz. Haliyle burada aslında gereksiz elemanlarla çarpmamayı çok güzel, e, şunu niye açıp duruyorsam, çok güzel bir şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi devam edelim. A'yı açıklayacaktım. Şuradaki A çarpı P O. A çarpı O da arkadaşlar şuradan geliyor. Yani basamak atlamaktan. En iyisi yazarak açıklamak. N büyüktür dokuz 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 bin dokuz yüz doksan dokuzdan büyükse o zaman sen beş basamak artarsın her seferinde. N büyüktür dokuz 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 doksan dokuzdan büyükse o zaman sen her seferinde dört basamak artacaksın. N, bunu tabii ki tekrar edeceğiz. doksan dokuzdan büyükse her seferinde sen o zaman kaç artacaksın? üç basamak artacaksın. N dokuzdan büyükse sen her seferinde o zaman iki basamak artacaksın. Değilsen de bir basamak artacaksın. Zaten başka seçeneğin yok. Gördüğünüz gibi bunu yazmış olduk. Ne demek arkadaşlar bu? Örneğin en sondan başlayarak girelim. N dokuzdan küçükse, N dokuzdan küçükse ne demektir? sekiz olabilir, altı olabilir, beş olabilir. Bunların ne gibi bir özelliği var arkadaşlar? Bunlar basamağı kendilik, yani bir basamak arttırabilir en fazla veya çok sınır ucu geldiyse iki basamak arttırabilir. Ama şimdi bu P O kadar da aşmaz sınırı.
Tam anlamamış olabilirsiniz. <laughs> dokuzun üstünden örnek vereyim. Atıyorum on bir olsun. on biri her bir kendisiyle çarptığımda bir basamak artacak, öyle değil mi? iki. Her bir çarpışımda basamak sayısı mutlaka artacak. Bu yüzden aslında buraya iki yazıyorum. Yani o sınırı hiçbir şekilde aşmasın diye. Anladınız? Örneğin atıyorum. Şimdi mesela doksan dokuz büyük arkadaşlar. yüz diyelim, yüz diyelim. yüzün bininci basamağı ne kadar basamak olur? iki bin bir gibi bir basamak olur herhalde. Haliyle bunu sağlayabilmem için benim bunu üç yapıyorum ki o hepsini kapsayabilsin. Zaten gereksizse burada çarpmayacağı için bunu üç veya dört yapmamın, hani pek de manası istersen dört yapayım. Buradan her birini bir artırabilirim bile. Zaten gereksiz olanı çarpmayacak benim şey buradaki. Sırf şu şey yüzünden gereksiz olanı çarpmayacak. Yani işlem sürem uzamayacak. Ama sığabilmesi için de benim şunu yapmam lazım. Çünkü her değerde kullanıcı bana herhangi bir değer yolladığında ben o değerin sığmasını istiyorum. Ben o değerin yazabilmem istiyorum. O değerde herhangi bir array'deki terimi atlamadan, herhangi bir array'deki değeri çarpamadan bu fonksiyondan çıkmak istemiyorum. Bu yüzden bunu yapıyorum arkadaşlar. Buradan, bu yüzden bu A değeri tanımlıyorum. Okey. Tamamdır. Artık bence bastırabiliriz. Şimdi V sıfır diyeyim şuradan. E, hatta burada demeyeyim. Gözümüz sinir olmasın. Tanımladığım yerde V'ye sıfır vereyim. Tamamdır. Hemen şurada for döngüsü kuralım. Sayımızı bastırmak için bastıracağız arkadaşlar şimdi. I eşittir A çarpı po i e, büyük eşittir sıfır i eksi eksi. Mükemmeliz. Şimdi if number numbers pardon numbers i eşit değildir sıfırsa ne yap sen? Benim V'mi bir yap. Arkadaşlar bu bir kontrol mekanizmasıdır. Bunu daha önce de kullanmışsınızdır eğer kendi kodlarınızı yazmaya çalışıyorsanız. Nedir bu? Yani bir koşul belirliyorsunuzdur. Bu koşul belirlediğinizde o koşula göre şekil aldırtırken belli bir fonksiyona girmesini, belli bir fonksiyona girmemesini istiyorsunuzdur. O zaman da bu tarz bir kontrol mekanizması oluşturabilirsiniz. Örneğin ben burada V sıfır iken burada V bir yazdığım yere girmesini istemiyorum. Şimdi mesela ben buraya yazacağım ki if V eşit eşittir bir ise. Anladınız mı? Yahu elimin ayarını. Heh. Şimdi ben mesela buraya her seferinde girmesini istemiyorum. Bu yüzden şu kontrol mekanizmasını yazdım. Ben sıfır, artık sıfır olmayan bir terim gördüğünde sen V'yi bir yap. Ondan sonra bana artık mesela sayıları yazdırmaya başla veya toplamaya başla diyeceğim şimdi. Anladınız mı? Bu ufak bir kontrol mekanizması. Çok basit bir kontrol mekanizması. Tamamdır. Anlamışsınızdır diye umuyorum. Printf. Kendiniz de deneyin, kendiniz de kullanın. Kontrol mekanizmasını kullanarak daha da geliştirmeye çalışın kontrol mekanizmalarınızı. Çünkü neredeyse her kodda mutlaka kontrol mekanizması olur arkadaşlar. Her fonksiyonda neredeyse. İyi. Bu ne yapıyoruz? Sayımızı bastırıyoruz arkadaşlar şu an. Şu an sayımızı bastırdık. Ne yapıyoruz? Sum. Bu sefer de sayımızı toplayacağız. Her bir değerini, her bir digits'ını.
Mükemmeliz. Şu an bitirdik. Printf'te sum'ı da bastırırsak her şeyimiz okeydir arkadaşlar. Evet, total yazmayalım bir şey ya. Ne diyeyim? Total yazayım hadi. Total eşittir yüzde de sum. Evet arkadaşlar, şu an fonksiyonumuz bitti. Şimdi şurayı açıklayayım, sonra da kontrol edelim artık fonksiyonumuz doğru mu yanlış mı? Niye böyle bir şey yaptım? Şimdi arkadaşlar yine şuradaki açıkladığım şeye geldik. Şimdi arkadaşlar burada sıfır sıfır sıfırlarla dolu ya aslında benim bu benim array'im sıfırlarla dolu. Belli bir noktaya kadar bir sayım olacak. En sonda dahi belli bir noktaya kadar sayım olacak. Geri kalanı bayağı büyük bir kısmı hala sıfır olacak. Şimdi ben yaz, sayıyı yazdırmak istiyorum. Sayıyı yazdırmak istediğimde direkt yazdırtırsam çok büyük bir sıfırlar silsilesi göreceksiniz en başta. Ondan sonra benim sayım gelmeye başlayacak. Hemen deneyelim. Bakın görün ne kadar sıfırlar gelecek. Şunları hemen yorum satırı yapayım. F on bir yapıyorum. Evet, printf neyimiz varmış? Number diye bir şeyimiz yok. Numbers i o. Tamamdır. iki bin. Gördüğünüz gibi zaten sonucu da doğru verdi galiba. Onu da hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soruyu doğru çözdük. Şimdi bakın gördüğünüz gibi sıfırları görüyor musunuz? Bak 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 bak. Ne kadar çok sıfır varmış. Of, ne yapacağım ben? Bu sıfırları göstermek istemiyorum değil mi? O zaman ben buraya direkt şey yazayım. If numbers i eşit değildir sıfırsa yazıp ben bunu bastırsam daha mantıklı değil mi ya? Öyle deneyeyim mi? Hadi deneyelim bakalım öyle nasıl olacakmış. İçinde bir bit yeniği var ama bakalım olacak mı? Düşünüyor musunuz olacağını? Ha? Düşünen arkadaşlar el kaldırsın. Düşünen arkadaşlar el kaldırsın bakayım bir. Hasan elini indir Hasan. <laughs> Şimdi çok komik de değil değil mi? Saçma bir espri şeyim var. Evet, keşke önceki fonksiyonu kapatmasaydım. Şimdi arkadaşlar bir yedi aklınıza tutun bunu. Şu fonksiyonu siliyorum. Neyin değiştirdiğini size göstermek istiyorum. Çünkü aslında çok basit. Şu anda aklınıza gelmiştir. Ne gibi problem oluşturdu aklınıza gelmiştir. Sizce nedir arkadaşlar problem? Cevapladınız mı soruyu? İsterseniz videoyu durdurma cevaplayın bu soruyu. Bence önemli. Cevaplamışsınızdır. Bakın arkadaşlar. bir yedi bir beş de geldi. yüz yedi on beş sıfır. E buradaki sıfırları kaybettim ben. Demek ki oraya direkt if numbers i sıfır değilse de yazamıyoruz. Bu yüzden böyle bir kontrol mekanizması lazım. Bu kontrol mekanizması ne yapıyor arkadaşlar? Sıfır olana kadar, yani sıfır olmayan bir terim görene kadar benim V'mi sıfırda tutuyor. V sıfır olduğu için de ben buraya girmiyorum. Yani sayıları bastırmaya, toplamaya başlamıyorum. Öyle bir vakit kaybetmiyorum. Anladınız? Sonra baktı ki sıfırdan başka bir terim var. Bu artık şey doğru oldu bu if koşulumuz. O zaman V'yi bir yapıyor. O zaman artık bu doğru olmaya başlıyor. O zaman da hayat keşke bayram olsa, dil inansa. <laughs> O zaman da güzel bir sonuca ulaşabiliyoruz. Tekrardan gösterelim. iki, bin. Gördüğünüz gibi doğru sonucumuzu almış olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım, e, sonuçta biz büyük sayılar içinde bu sonucu vermesini istiyorduk. Örneğin dokuz yüz doksan dokuzun bininci üstünü verebiliyor mu? Tak diye çıkarttı bize. Hiç acımadı. Gördüğünüz gibi on üç bin dört yüz altmış dörtmüş. Hemen atıyorum. Kaç olsun? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun dokuz yüz doksan dokuzuncu üssü olsun bu sefer de. on sekiz bin yüz on yediymiş. Devam ediyoruz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu üssü olsun. Bakalım bu sefer ne yapacak? Ha maşallah. Oh. Oh, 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 oh. yüz seksen bin dört yüz elliymiş. on bir nokta otuz beş saniyede verdi. Güzel bir süre. Gelin dokuz bin, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun dokuz yüz doksan dokuzuncu üssüne bakalım. yirmi iki bin üç yüz yetmiş dörtmüş. Gördüğümüz gibi burada da güzel bir şekilde verdi. Gelin doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu üssüne bakalım. Hadi bunu kaç dakika, kaç saniyede vereceksin? Şuna bakar mısın? Ne kadar sizce burada sayı var? Hı? Tam biliyor musun ne kadar sizce sayı var burada? Ne kadar olması lazım arkadaşlar? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan bahsediyoruz. Yani beş basamaklı bir sayımız var burada. Her çarpışta mutlaka beş basamak ekleyecek. Po'muz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ona hadi on bin diyelim. on bin çarpı beş gelecek oradan. Yani <laughs> elli bin artı başka neler gelebilir? Bir de yani sınır, sınır noktalarından geldiğinde başka basamaklar da ekleyebileceği için burada nereden baksanız on bin ila yirmi bin olmaz herhalde. on bin ila yirmi bin arası bir basamağımız var. Yani oldukça çok fazla basamak var. Şuradan başladığına bakmayın. Aslında bu belli bir satır gittikten sonra komut şeyi, penceresi diyeyim. Komut penceresi siler arkadaşlar basamağı. Yani ilk basamağı benim bu olmayabilir. Aldatmasın yani o sizi. Aa, ya burada on bin tane yoktur ya <laughs> diyecek parlak sakallı arkadaşlara <laughs> söyleyeyim ben bunu. Belli bir komut satırından sonra, belli bir seviyeden sonra C siler. Çok fazla allocate etmez artık memory'yi. Budur arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi farklı değerlerde de sorumuzu çözdük. Gayet iyi bir fonksiyon yazdık. Kısalttık sorumuzu. Yani kısalttık derken güzel bir şekilde kısalttık aslında. Kontrol mekanizmalarını güzel kullandık. Şurada bir kontrol mekanizması kullandık mesela. Havalı ismini durduğuna bakmayın. Çok basit şeylerdir. E, bunun dışında başka ne söylenebilir? Başka bir şey söylenemez herhalde ya. Güzel bir soruydu. Çok bilindik bir yöntemdir arkadaşlar bu C'de. Yani array kullanarak zaten sayı tutarsınız. Eğer sayınız veri tiplerine sığmıyorsa. Ve bunu da şu da zaten çok yani bilindik bir fonksiyondur diyebilirim. E, tabii ki bu şekilde yazıldığını görmeyebilirsiniz. Farklı şekillerde de yazılabilir. Yani farklı şekilde de, yani ben yazdım, ben şu şekilde yazdım, o olur mu? Olur abi yani. <laughs> Niye olmasın ki? Yani sonuçta çarpma işlemi yapmanın on bin farklı yolu yok. Çarpma işlemi yapmanın en fazla taş çatlasın on tane falan farklı yolu olabilir. Algoritmasını yazmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten gerçek hayatta çarpma işlemi yapmaktan bahsediyorum. Haliyle farklı bir yöntemle de yapabilirsiniz tabii ki. Şu, şu aynı manaya gelen şeyi farklı bir şekilde yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belki kısa bir zaman içinde diğer soruları da atabilirim. Takipte kalın, abone olun demeyeceğim. Siz zaten yaparsınız bunları. Çok iğrenç bir şey değil mi bu da? Hani takipte kalın, abone olun. Hani sanki demedin. Ha, sanki duymadık biz onu. Neyse. Daha iyi bir dünyada görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.